Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyi canlar. Hoş geldiniz evime. Hoş geldiniz mutfağıma can dostlarım. <coughs> Dün komşum biraz <laughs> Sen selamını bir Bahar.
Sağ Selamünaleyküm canlar. İşleri gördük. Şöyle bir oturdum.
Dün
Dün aynen komşu biraz maydanoz verdiydi. Şöyle ben de ayıtlayayım dedim oturduğum yerde. Ondan sonra da yıkarık yemeğim falan yanında güzel oluyor.
Bahar da ona ayıtlıyor. Eyvallah.
Şöyle saplarını şuraya koyayım da.
Sen ayıtla Bahar. Ben de arkadaşlar odamı iyileştireceğim. Odamı sileyim, süpüreyim, çektireyim dedim. Öbür odalarımız temiz de. Sadece kendi odamı iyileştireceğim, silip süpüreceğim. Ondan sonra anamın oraya gideceğim. Şimdi dalın altında bacımın anneye biraz oturacağız. Çoluk çocuk bir çay içelim diye anlaştık. Varayım ben odamı şey diyeyim, iyileştireyim Bahar. Sen de ona ayıtla kızım.
He, ben annemin odasını bazen yapıyorum, bazen hani kendi elinden şey etsin diyorum.
Yok yok
Kaybolur, bir şey bulamaz.
sen girme, yok girme. Binde bir giriyorsun sen.
Zaten o da temiz, daha iki jest de oluyor orada. Burada öyle.
Evet.
Vallahi bu sene bizim maydanoz olmamış herhalde bahçede.
Anam 4-5 sefer ektim kızım vallahi niye olmadı ben de anlamadım. Şu çekmecenin gözüne bakacağım. Şurada patates soktuydum da. Oraya bir de oraya ekeleyim bakayım anam yine mi olmayacak, iyice şaşırdım kız. Vallahi şaşırdım. Olmadı bu sene. Niye olmadı bilmiyorum. Teyzene verdim. Teyzeninki de olmamış. Çıkmamış. Allah Allah. Bacım dedim benimki olmadı dedim. Sen ek bakayım bağlım dedim. Seninki olursa senden yerik dedim. Onunki de çıkmadı arkadaşlar. Bu nasıl işimiş?
Demek ki burada maydanoz yok.
Tohum çürüktü. Yeni pazardan tohum aldım. O da çıkmadı. Hayret ettim vallahi. Neymiş? O nasıl işimişmiş? Ne şahal işimiş ben de anlamadım vallahi.
Sizler ne yaptınız?
Şu aşağı tarafta patates soktuydum ama.
Vallahi ben de camın önüne oturdum. Biraz serinlik geliyor. Bugün esiyor biraz.
Bugün yine iyi sıcak var Bahar.
Var da yine de hafif esiyor yani.
İlla olur.
Camdan geliyor ya.
Bugün pazarı. Hayırlı pazarlarınız olsun can dostlarım. Cep telefonu kaybolmuş. İyi insan eline düştüyse verirler. Ya başkasının eline düştüyse hiç bilmezler. Elim nereden kararmış kız? Benim elimi bir kaydı. Abo. Şu zeytini patlağını yıkadın mı? Sabahın olanı boşalttıydım. Ona bir şey koruk.
Yıkandım.
Pirişmeye koyuveririk bir şöyle.
Değişik olup karışmış.
Onları al. He, ne olsun? Hı.
Bazen kararıyor kamera. Niye kararır ki?
Herkes de oluyor. Telefondan kaynak.
Telefondan mı kaynaklı oluyor? Hı. Hı. Şunu şuraya koyayım da. Maydanozun tohumunu şuraya. Şöyle hanacaklarda bir makineye atayım.
Oturduğum yerde ayaklayayım. İşim yok zaten. Annem de bugün sobaya çıkartmış herhalde. Erken kalkmış.
Ne Bahar?
Öbür tarafta zoba vardı ya, annem de bugün oraya işitmiş diyorum. Kaldırmış sobayı.
Oğlum ben erken kalktım yine. Bektaş işe gidiyor, ne oluyor? Çay hazırladım, kahvaltı hazırlıyorum çocuğa, babama. Baban gitmedi de Bektaş gitti bugün. Evde işçi çalıştı mı yatabilir mi yatamam.
Maydanoz iyi güzel oluyor ya, taze. Kısıra falan güzel oluyor, ben seviyorum.
Önceki sene bizim nasıl maydanoz vardı da. Bu sene göremedik.
Aynen.
Nazara geldi diyorlar çoğu.
Bahçeyi çok göster.
Nasıl maydanozun vardı diyor, nazara geldi diyorlar vallahi.
Bakın canım. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ne bulursak çekiyor oturduğumuz yerde. Değişiklik olsun. Dün getirdik de bugün ayıtlayayım dedim.
İstersen ikimiz ayıtlayalım Bahar.
Yok ya, ayıtlarım. Valla ben de artık erken kalkıyorum. Eskiden 12'de falan kalkardım. Şimdi 9, 10. Abi video olsun dedim oturduğum yerde.
Allah Allah. Şükür yarabbim.
Saplı güzel olmuyor doğrarken, ben sevmiyorum.
Kurban olduğum yarabbim.
Saplar içine kaçıyor ya, yenmiyor o zaman.
Her şeyi görensin, bilensin, duyansın, kurban olduğum Allah. Sen büyüksün, Yaradan'a, dilimi sana açıyorum, kurban olduğum.
Bahçeden öyle biçiverdik de. Değişik otlar da girmiş de. Yabancı otlar.
Şu gözüm nasıl ağrıyor yine kız. Oo. Tansiyon, yine tansiyon vurdu göze. Böyle oluyor arada bir arkadaşlar. 2-3 günü böyle oluyor. Sağ gözüm şu. Dur atlayıverelim kız. Atlayıverelim dur anam.
Ayıplar mı?
Merhaba arkadaşlarım, can dostlarım, merhaba, merhaba, selam. Abo ay.
Annem de işi bitirdi, iş bulamadı.
Aman. <laughs> Pek baktım değil. Geri bırak açtım geldim arkadaşlar, arkadaşlar.
Odalar temiz zaten de sağda solda iki esbab oluyor.
He. Elbise oluyor. Onlar da topladım da makineye atılacak. <laughs> Allah bahar. Sizler ne yaptınız can dostlarım? Neler yapıyorsunuz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Kurban olduğum Allah'ım sağlık, sıhhat versin inşallah. Cümlemize. Teyzen nerede bekliyor beni? Emin abla. <laughs> Teşekkür ederim şalvarımı. Bu şalvarı beğendiydim. Bunu aldım.
Muydu?
Hı hı. İki tane aldım. Öbürünü ben kendimden aldım da. Bunu Emin ablanın şeyinden aldım.
Hı.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hı. Gelmiş soğancılar.
Biçerler girdi ekinlere. Ekinler işleniyor can dostlarım. Ekinler işlenirken kışın geldiğini şey derim ben. Ekinler işlendi mi kış geliyor, geldi derim. Çocukluktan beri böyle alıştırdılar bizi.
Anne kış gelmez. Kış gelmez.
Niye gelmesin? <laughs> Obo. <laughs> Arkadaşlar bağırdı ki anne kış gelmesin diye. Kurban olduğum Allah'ım öyle şey etmiş kızım.
Öyle.
Ya. He. Olur kızım Allah'ım de. Doğumum dışa kışa dek geliyor anne ondan diyorum diyor. Kurban olduğum Allah'ım de. Kurban olduğum Allah'ım öyle büyük ki kızım. Kurban olayım Rabbime be. Ne olur. Bak benim üç tane var.
Çok karışık. Yabancı otlar karışmış.
Olur ya ne var ne var at ver al al at çora yavrum ne olacak sanki. Geçen akşam gittiydik ya oraya.
Bak. O ne otu anne?
Ondan sonra bir teli şöyle yarım teli şey varmış nane.
Ondan sonra Dudu yengen oraya gittiydik geçen akşam. Ondan sonra şey etti. Otururken otururken dedi ki teliz getirdi. Ben de diyorum ki Dudu kopaklama o diyorum. <laughs> Kopaklaya gitti kafam.
Nasıl ayıtladı ki?
Yok kız dedi şey nane dedi. Şeyin oradan getirdik de dedi. Get, hammanın dedi. Getir kız getir ayıtlayalım dayıngil gelene kadar dedim. Şöyle az şöyle şu ileyenin yarısını hemen kaldıydı. Babangil geldi ondan sonra geldik. Seher'in hep Seher ben. Dudu yengen ayıtladı onlar gelene kadar bayağı.
Ben böyle işleri severim. Kopakla ayıtlamayı da severim.
Bu şey bu paklayı da he seven sen.
Çıtı çıtı kıvıracağım.
Bunu iyi bir yıka kitlesin.
Zaten yıkanmaz bu.
Akşam geldi. Dün akşam üzeri geldi.
Bahçeden çıktı.
Hemen şey etmiş şuna.
He. Dün yapayım dedin gözün yemediydi.
Unutmuşsun ne gözümeyecek. Vallahi unutmuşum yemeyedi şuydu buydu derken akıl mı kalıyor yavrum arkadaşlar. Yemin ederim var ya ben çok aşırı derecede unutkanlaştım. Bayağıdır yani unutkanlık başladı bende. Şimdi buradayım ya. Şuraya bir şey koysam ondan sonra hemen unutuyorum yerini. Evvelsi gün eşim şey veriyor, bir kağıt veriyordu. Şunu dedi bir iyi bir yere koy dedi. Ondan sonra dedim ki gayrı elinle sen koy dedim. Yavrum ben nereye ne koysam unutuyorum dedim. Vallahi bulamıyorum dedim. Şimdi çocuklar da şunu anne iyi bir yere koy dediler mi? Kızım elinizle siz koyun. Oğlum elinden sen koy diyorum. Unutuyorum. Bir yere bir şey koydum mu unutup kalıyorum. Bir çay koyayım bir yan orada. Şeye inelim dalın altına teyzemle. Ondan sonra orada bir çay içelim şöyle gölgede.
Ay.
Büyük babam da yemeğe gitmiş herhalde. Yemeğe davetliymiş. Geçenlerde bayağı 10 gün oldu.
Kimin?
10 gün oldu, 15 gün oldu bir teyzemiz, ablamız vefat ettiydi de. Bugün onun yo şey abimiz teyzemiz diyorum abimiz onun yemeğe varmış.
Bayanınkine herkes gidemez herhalde ya.
Hı?
Yok, herkes mi gider?
Kızım şey o yemeğe herkes gider. Davetlenir, davet olur. Ondan sonra büyük babam da orada oraya gideceğimişmiş yemeğe herhalde.
Ben kafa iyice karıştı.
Allah kabul etsin. Mekanı cennet olsun. İnşallah bütün ölmüşlerimizin de. İçeriler girdi, ekinler işleniyor. Dün şu tepedeydi. Şu karşıda tepede. Yarın hiçbir şey kalmaz oralarda. İçeri işler ataşır.
Bunu yıka dolaba koy, yarın iyi bir şey yapalım. Kısır mı yaparız, patates salatası mı? Şöyle güzelce maydanoz oldum içine, ben kokunca severim. Anam bitiremedim. Ne olayım valla 3-4 sefer ektim bitmedi.
Olmayınca olmaz.
Öyle. Demek ki nasibinde yokmuş.
Allah'tan gel.
Bitmedi, ne yapayım. Önceki sene de yonca gibiydi. Böyleydi ya. Bu sene de işte bir tane kok olmadı. Nasip. Demek ki onda nasibin yokmuş. Bahçemizde susuz değil. Bugün sulamam. Bir iki gün sonra sularım.
Her gün suluyorsun zaten.
Bir gün değil, iki üç güne bir sulu, bir güne bir. Anam sıcak. Bir de rüzgar esiyor, kuru diyor hemen içini. Ne olacak?
Bayağı da daha varmış.
<clears throat> Dün babamın anlattıklarını bir duysaydın. Duymadın iyi sen.
Hangi?
Dün Toskava gelmiş, babam mezar sulayıyormuşmuş. Orada şey ya, görevli ya.
Hmm.
Ondan sonra nasıl diyor, şöyle ağzını açıp yumuyor, açıp yumuyor diyor. Bunun önüne bir su koymuş bir kabına. Kocamanmışmış. Bir de ardından küçücük yavrusu geliyormuş şu kadar.
Evet.
Ondan sonra diyor kabına bir su koydum diyor. Bahar diyor ki babam hiçtir kızdır nefes almadan nasıl içiyor der.
Susadın.
He susamış herhal gezeliyormuşmuş orada. Hele ki Allah'ım yani babanı şey etmiş yani. Karşılaştırmış babana. Ondan sonra yavrusu da gelmiş. Yavrusunu da aldım diyor. Ona da içirdim diyor. Ondan sonra diyor ondan bir anası gitmiş. Ardından da o gitmiş. Kodular gittiler diyor. İçirdim diyor. İyi yapmışsın vallahi dedim. Sen yoğurdun dün baban anlattı bahçede de. Vallahi çok iyi yapmışsın dedim.
Ben korkarmış dokunamam.
Neyse, neyinden korkacak? Ha geçen bizim bahçeye gelmiş arkadaşlar şöyle.
Suyunu şeyini koyarım ama dokunamam yani.
Şura. Ondan sonra gayrı tuttum da babama verdim de babam şu şey kayalıklara koydu geldi. Şey diyor zarar açmazsa zarar açıyor. Salatalıklarımızı kemiriyor. Ondan sonra zarar veriyor zepselere. Zarar vermezse şey etmezlik de. Varsın dursun bir zarar olmaz da işte zarar veriyor salatalığa neyim.
Şunu da güzelce bir yıka bakalım, tamam. Şöyle arkadaşlar ayıkladık biz. Hacım yanında neyimi yerik. Icık da yarın şöyle bir kısır yapalım diyorum Bahar'a.
Yeşillik güzel olur.
Icığını da kısıra doğrarız. Güzel olur, ben de severim de. Maralım niye bitti de işte bu bitmedi bu sene. Heh, şöyle alayım. İki tane sura almışmış babam, aşağı evden getirmişmiş. Şey ettim. Bazamın altına koydum. Arkadaşlar hiç kullanılmadı. Kullanılmış sanmam. Daha onları şey edeceğim biraz sonra, şöyle bir diyorum. Şöyle bir kutu var. Onun içine hep öyle şeyleri boşaltayım diyor. Az önce elime geçti de daha onu öyle attım da. Şöyle bir kutu getirmişmiş babam eve kumaş evde. Onun içine şey diyeyim koyayım. Yani yeni almış pazardan. Lazım ne olur dedi. Ben de aynen dedim, lazım olmaz mı? Mesela Bahar'ın düğününde 8-9 sure oldu arkadaşlar. Bak her şeyimi mesela evimden yaptım ben. Sofralarım olsun, sinilerim olsun, tabaklarım olsun, kaşıklarım olsun. Her şeyimi ben mesela komşuya bir tane şöyle bir tane bir şeye gitmedim. Alıp koyuyorum böyle. Kimseye de yani şey muhtaç olmayayım can dostlarım. Öyle işte 9-10 sure oldu mesela. Şey ettik. Evimden elime aç aç verdim. Suram olsun, sinim olsun, tabaklarım olsun. Evimizden koyduk. Geçen işte büyük mi nasıl oluyor, küçük mü nasıl oluyor diyorsunuz da işte bu mesela küçük. Buna şey az gider. Şu ne diyeyim size?
Maydanoz şöyle koy.
Pazen mi diyeyim, empirme mi diyeyim? Biz empirme dedik buna. Yani kumaş. Kumaşa az gidiyor buna. Herhalde buna benim tahminim 3,5 metre mi? 3,5 metre neyim anca. Mesela ben normal koydum izini 4,5 metreden dikerler arkadaşlar bizim burada. 4,5 metreden dikilir o.
Şu yeşil ne?
Bu herhalde 3,5 neyim anca. Şu o şey maydanoz tohumu bir de. Onu bir de şu orada patates soktuydum. Orada şey etmiş. Bu da bitmezse yani bir ya da hiç şey etmem. <clears throat> Şöyle maydanoz tohumu vardı arkadaşlar da. Patates soktuydum. Şöyle şu kadar yer boş. Oraya da dün fiskiye taktıydım patatese. Nasıl sulanmış? Tam tav. Bunu atıvereyim de bitsin. Şu karpuz çekirdeğe düşmüş şurada iki tane. Bunları da atayım anam oralara. Heh. Şöyle atayım da bir şey etsin. Bitsin, bu da bitsin. Ha bir de ıspanak tohumu vardı Bahar çekmecede. Onu da alsam da bir de ondan eksem. Teyzene verdiydim ileri bayağı şöyle çıkmış teyze ıspanakları. Ek bacım dedim, her şeyini ek. Bu ne ya?
Güzel bu.
Kimin gösterme kız. Bir tecik alayım bir yere.
Ama kolalı ben çok seviyorum.
Gösterme bari bir şey ne yedik.
Ne bu?
Bir şey ne yedik diyorum.
Ben dün alacaktım da almadım.
İyi. Ne almış?
101'den bundan.
Bu nereden gelmiş? Baban mı almış bunu?
Aradığımı bulamayınca sinirlendim.
Kız baban mı almış bunu?
Bu buradaymış.
Hı, baban aldı öyleyse. Geçen diyordu atıştırmalık aldım diye ben de şöyle takıverdiydim. İyi görmüşsün. Sen buradasın ya, senin sevdiğin biliyor, ondan alıp geliyor. Canı neyim isterdi.
Daha orada da var. Komşunun var da ben bilmiyorum.
Dursun orada, canın istediğini oradan al. Canın bir şey ne istedim oradan al ye. Baban görüyor musun?
Dün de aldım atıştırmalık da.
Bak nasıl anlayışlı. Bunları seviyorum diye bunlardan alıp geliyor. Yani canı ne isterse yesin diye. Ya babam gördün mü be? Evvel gün canım dedi muz istiyor dedi arkadaşlar Bahar. Değil mi? Ondan sonra A101'e baktık. Yok. BİM'e baktık. Yok. Bulamadık ya.
Hayır, limonata neyim aldım.
Gayrı limonata neyim almış da yarın alayım. Yarın pazartesi buranın pazarı.
Nasıl oluyorsa iyi olmuş. Burada da manav yok herhalde.
Geçen erik canın istedi. Eriği de bulamadık. Ondan sonra hele kanımda 3 tane varmış arkadaşlar da. Bahar dedim bir ebene sor hele dedim oğlu bulunur. Bak hele bir tecik sinek girmiş vallahi kameranın oralarda geziyor. Daha kamerada. Bak gördün mü Bahar?
Ben de şuralara bakıyorum.
Hinci kameranın ardına geçer der. Şuna bak. Bu nereden girmiş?
Neyse.
Kapının tülünü açtın mı hemen ört. Hemen giriyorlar gayrı eve. Ondan sonra da anamdan bulduk geldik can dostlarım 3 tane varmış hele ki. Gayrı vallahi Bahar sende nerede olmadık şeyler var onun canın istiyor. Olan şeylerden olsa.
Yani bizim köyde manav yok mu?
Şunu da şuraya koyayım da. Manav yok bizim burada. Manav pazar eskiden kaç tane bir iki tane manav vardı da.
Eskiden vardı.
Şimdi yok şey diyor. Şuraya öyle bağlayayım da düşmesin ben gidene kadar. Unuturum da doku veririm. Şimdi pazar kuruluyor ya. Gerçi o zaman da kurulurdu pazar. Yine de manavımız olurdu. Şimdi millet hep pazardan aldığından manav işi kalktı. Şuraya bir yere atıvereyim daha iki bostan, iki bostan, iki kok, iki kok. Çıkar vallahi. Hah. Şu kadar oldu mu? Onun işini koydum mu olur. Kalkayım. Oturmayayım. Git ineyim patatesin oraya.
Son zaman böyle.
Şunu atıvereyim şöyle ıcık. Ondan sonra tavayla hemen biter. Ondan sonra haydi anamın oraya.
Maydanoz mu dedi?
Bir diyasınayım yavrum.
Yeşil yeşil.
He, 4 kere de ektim bir de bunu da bir diyasınayım.
Türlü türlü şey var he.
He, o da onun doğum işte. He.
Allah.
Bir tecik şunu ekiyorum arkadaşlar. Bir tecik bostan çekirdeği atıyorum şöyle. O bitiyor, büyüyor. Bunda 3-4 tane bostan, 4-5 tane bostan oluyor.
Kurban olduğum Allah'ım.
Bostanda mı şey ekiyorsun?
He, aşağıda da ektim.
Ben de diyorum maydanozla bostan çekirdeğine şeysi.
Celepte ektim. Kız bu maydanozu ayrı ekeceğim. Şunu da şu tarafa ekeceğim.
Öyle.
Köşeye doğru yer var şu iki koku.
Ben de şaşırdım.
Bunu da oraya ekeyim kızım. Ya Bahar. Bir tecik şunu ekiyorum. Kaç tane bostan çıkarıp yiyorum. Ya kurban olduğum Allah'ım.
Aşure yapmıyor musunuz diye sormuşlardı. Videoda ama şeyde bir yorumda mıydı neydi?
Vallahi. He, onu ben de okudum.
Dün Ayşegül yapmış herhalde.
Vallahi şöyle bir şey yaparız herhalde biz.
Ayşe getirdi de biz daha yapmadık.
Annemgilde, belki annemgilde yaparız. Zaten her sene öyle yapıyor biz. Birazını ben katıyorum, birazını da anam katıyor. Orada yapıyor. Zaten anam da yapsa komşular da oluyor. Biz de yapsak komşulara da olacak.
Aynen öyle. Her sene ben de yapıyoruz biz.
Ondan sonra oraya götürüyorum. Orada yapılıyor. Bakalım arkadaşlar. Nasip. Bugüne gelebilirsek inşallah. Akşama ne olacağımızı anca Allah'ım bilir. Bir dakika sonra ne olacağımızı anca Allah'ım bilir. Bakın şu gözüm yine nasıl kanlanmış, nasıl sızılıyor, nasıl. Vallahi şöyle açamayım. Bazen tansiyon vuruyor.
Ben de erken kalkıyorum ya. Erken kalkınca uykum çok geliyor.
Gözüme vuruyor benim. Erken kalktığımdan değil. Akşam erken yattım ben. Her zaman babamla 1.30'a kadar uyuyamıyorduk.
Hı hı.
Akşam 11'de yattım. Erken yattım akşam. Ondan sonra sabah erken de kalkıyorum zaten 6 gibi. Yok 5.30 dedim arkadaşlar. Bektaş'ın çayını koyuyorum. 5.30'da tam. Ondan sonra 6'ya kadar işte kahvaltısını hazırlıyorum. İşte kızartma yapacağız. Kızartmasını yapıyorum. Bazen yumurta kaynatıyorum. Bazen kızartma yapıyorum. Bazen melemen yapıyorum. Ondan sonra 6'da çığırıyorum. Bektaş haydi sofra hazır oğlum diyorum. Kalkıyor, yiyor, içiyor, gidiyor. Ondan sonra da eşim kalkıyor. O da yiyor, içiyor, gidiyor. Bugün eşim gitmedi pazar olduğundan. Ha bu arada da hayırlı pazarlarınız olsun arkadaşlar. Hayırlı tatilleriniz olsun. Bugün mangala neyim giden arkadaşlar vardır belki.
Hafta sonu.
Afiyet, bal, şeker olsun inşallah. Ailelerinizle, ailenizle güzel bir gün geçirmek dileğiyle olsun. Kurban olduğum Allah'ım güler yüzünüzü soldurmasın inşallah. İçine de iki tane tere tohumu karışmış. Bakın. Bak.
Arkadaşlar şimdi dün işte komşunun orada konuşuyor da acaba diyor karınca mı çekti tohumları diyor. Karınca çıkmadan önce de ektim iki sefer. Karınca çıktıktan geri de iki sefer ektim. Karınca çıkmadan önce de ektim yani. O niye çıkmadı ya? Tamam sonrakini karınca götürdü. Sonrakileri karınca götürdü diyelim. Vallahi ben de anlamadım bir şey bu işten. Bir diğer sınayım bakayım. Kışa kadar olur belki. Olmazsa üstüne bir laylon çekerim. Kışın yeri arkadaşlar. Maydanoza zaten bir şey olmuyor. Kışın hiçbir şey olmuyor can dostlarım maydanoza. Ben eski evimizdeyken, o evdeyken işte torbalara şöyle torbalara ekerdim de. Oradan alır alır kullanırdım kışın bile. Bu sene herhalde kışımızı çok çok orada geçiririk. Şöyle diyeyim, he, şöyle diyeyim arkadaşlar.
Aşağıda mı?
Bizim ora şey olduğundan, kemer olduğundan sıcak oluyor kışın. Ondan sonra odun kömür hani şey etmiyor, pek aşırı yanmıyor. Yarısını orada geçirelim diyorum, yarısını burada geçirelim diyorum. Öyle oldu mu hani bura pek bir çok şey gitmez. Yangı yakacak. Zaten Bektaş da yok kışın. Çocuk gidecek işte ablaları. Arkadaşlar vallahi bu da sohbet diyeceğiniz, bu da sohbet videosu olmuş, sizin başka içeriğiniz yok demek ki.
Sinek konmuş. Yok, herkes sohbet çekiyor.
Belki diyecek yani bazıları diyor yani de.
Herkes sohbet çekiyor.
Diller de vallahi ne yapayım, bu da böyle oldu. Bahar diyor ki anne diyor uçuyormuş diyor. Bitti vaatına gelmiş diyor.
Konuşacak diye geçmiş sana.
Vallahi şey diyeyim bir de bacımgilden çekerim. Onu da böyle atarım can dostlarım. Bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Beğenilerimiz ücretsizdir. Yorumlarımız ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. Abone olmadan izleyin izleyicilerimiz varsa. Bir de happy hediyemizi atmayı unutmayalım canlar. Bir de videomuzun 2 saat izlenmesi çok çok önemli. Reklamlarımızı atlamadan izleyin. Sevinirik yani atlamadan izlerseniz. Buradan yurt içi yurt dışı nerelerden izliyorsanız çok çok selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hayırlı günleriniz olsun canlar. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizim kanalımızda kalın.
Rabbime emanet olun. Allah'ım sağlık, sıhhat versin. İnşallah cümlemize kurban olduğum yaradan.
Bu videoda böyle olsun bakalım.
Ha bir de burada şöyle bir şey diyeyim. Sağlık, huzur bacım. Hasta mısın? Nerelerdesin? Bir yaz, bir şeyin sesini duyalım. Bir yorumunu görelim. Bayağıdır yoksun vallahi yani kuşkulandım. Acaba bacım hasta mı? Acaba bir şey mi var? Yani bayağı birkaç gündür yoksun. Yani merak ettim. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.